Merhaba değerli dostlar. Bugün soğan dikim işlemi yapacağız. Burada görmüş olduğunuz soğanları biz 2 hafta önce diktik. Yeşil kuru soğan olarak kışın tüketmek üzere doğal bir şekilde yetişecekler. Bunları 2 hafta önce diktik. Şimdi bu boş kalan yere yeni bir soğan dikim işlemi yapıyoruz. Bunu da sizlerle paylaşalım istedik. Önce toprağı çapa ile işledik. Yani şu şekilde işleyerek düzleştirip karık açtık ve bu karıklara soğanları diktik. Soğanları dikerken ucunun püskül yeri aşağı gelecek şekilde dikiyoruz. Dikim aralığı 3-5 santim olsa soğanlar için yeterli. Şu şekilde gördüğünüz üzere sulama yapmadık. Toprağın yaşlı, soğanın yetişmesi için yeterli. Şimdi karıklara yerleştirmiş olduğumuz soğanları hafif şekilde, çok derin olmamak kaydıyla soğanlar görünmeyecek şekilde bu şekilde elimizde örtüyoruz. Gayet basit. Evet. Soğanları bu şekilde gömüyoruz. Üzerini bastırıp yani çiğnemeye gerek yok. Hafif bir şekilde soğanların örtülmesi dikim için yeterli oluyor. Zaten 2 hafta sonra soğanlar kendini göstermeye başlıyor. Tavuklar falan eşelememesi için üst kısmını odunla bir şeyle kapatabilirsiniz. Şimdi soğanları bu şekilde diktik. Yaklaşık 2 hafta sonra buradaki soğanlar da yan taraftaki soğanlar gibi yemeğe hazır halde gelecek. Sizler de küçük bahçeniz varsa kolay bir şekilde yeşil soğan dikimi yapabilirsiniz. Dikmek için seçtiğimiz soğanlar normal kuru soğanların küçük halinde olanlar. Büyük soğanlar da dikebilirsiniz ama bu şekilde küçük olan soğanlar dikime daha makbul diyebiliriz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.